Yenilik Yönetimi Ünite bir Özet. Yenilik faaliyetine ilişkin bakış açıları. Yenilik faaliyetine ilişkin bakış açıları farklılaşırken, yenilik kavramı da farklı şekillerde tanımlanmaktadır. Schumpeter, yenilik faaliyetlerini şu şekilde tanımlamıştır. Yeni ürünlerin geliştirilmesi ya da mevcut ürünlerde niteliksel değişimler gerçekleştirilmesi. Sektör için yeni süreçlerin geliştirilmesi. Yeni pazarların açılması. Ham madde ve diğer girdiler için yeni tedarik kaynaklarının bulunması. Endüstriyel örgütlenmedeki değişimlerin gerçekleştirilmesi. Udwadia ise yeniliği, yeni ürünlerin, hizmetlerin ve süreçlerin etkili bir şekilde yaratılması, geliştirilmesi ve uygulanması olarak tanımlamıştır. O E C D ve diğer A B belgeleri incelendiğinde, yenilik kavramının şu şekilde tanımlandığı görülmektedir. Bir fikri pazarlanabilir bir ürün ya da hizmete, yeni ya da geliştirilmiş bir üretim veya dağıtım yöntemine ya da yeni bir toplumsal hizmet yöntemine dönüştürme süreci. iki binli yılların başından bugüne yenilik, iş dünyasının en önemli konularından biri olmayı sürdürmektedir. Her ne kadar bazı çevreler yenilik kavramının gereğinden fazla kullanıldığını ve tartışıldığını düşünseler de, günümüz ekonomik koşulları itibarıyla yenilik konusu gündemdeki yerini korumakta ve gün geçtikçe daha fazla işletme tarafından tartışılmaktadır. Mevcut koşullarda pazar lideri konumunda olan işletmeler, yenilikçi ürün ve hizmet geliştirme becerilerine sahip olan işletmelerdir. Havacılıktan kimyaya, otomotivden bilişime kadar hemen hemen tüm sektörlerdeki baskın konuma sahip olan işletmelerin yenilik yapabilme becerisine sahip oldukları söylenebilir. Yenilik, mikro ve makro ölçekte büyümenin temel itici güçlerinden biri olarak kabul edilebilir. Schumpeter, mevcut ürün ve hizmetlerin fiyatları üzerinde yapılan marjinal değişiklikler yerine, yeni ürünlerin geliştirilmesi sonucu ortaya çıkan rekabetin çok daha önemli olduğunu öne sürmüştür. İcat ve yenilik arasındaki farklar. İcat, yeni bir ürün, hizmet ya da sürecin ilk somut görüntüsü olarak tanımlanabilir. Diğer taraftan yenilikte, söz konusu yeni ürün, hizmet ya da süreç ticari kimliğe bürünür.
İcatların ancak ticari bir kimliğe taşındığında yenilik olarak isimlendirilebileceği söylenebilir. Özetle, yeniliği ticarileştirilmiş icat olarak tanımlamak mümkündür. Örgütsel yapı ve yenilik. Öncelikle, örgüt içerisinde yenilik ve yaratıcılık süreçlerini destekleyen ve belli bir hata toleransına sahip olan işletmelerin daha yüksek yenilik becerileri geliştirmeleri beklenebilir. Ayrıca, örgütsel yapının da işletmelerin yenilik kapasitesi üzerinde etkileri bulunmaktadır. Mekanik olarak nitelendirilebilecek, sıkı denetim sistemlerinin görüldüğü, yüksek hiyerarşinin mevcut olduğu, standartlaşma ve uzmanlaşmanın yoğun olduğu örgütlerde yenilik becerilerinin genellikle gelişmemiş olduğu söylenebilir. Buna karşın, organik olarak nitelendirilen örgüt yapıları genellikle daha yüksek bir yenilik kapasitesine sahiptir. Örgütün yenilikçi girişimlere verdiği önem, vizyon, misyon ve hedeflerde de kendini göstermelidir. Son olarak, örgüt içerisinde istenilen düzeyde yeniliklerin gerçekleştirilebilmesi için bireyler arası ilişkilerin yönetilmesi ve ekiplerden yararlanılması gerekmektedir. Çünkü örgüt içerisindeki bireylerin arasındaki ilişkiler, örgütün yenilikçilik düzeyi ile yakında.